Evet, şimdiden yetmiş yedi kişi olmuşuz bile. İlk baktığım ve gördüğüm sayı yetmiş yedi idi. Güzel bir sayı, severim. Yedileri severim çünkü. Ee, evet, hoş geldiniz Masal Gecesi'ne. Bu yağmurlu, gök gürültülü Masal Gecesi'nde Halloween gecesinin hani andırıyor. <chuckles> Ya olması gereken yağmur, şimşek, gök gürültüsü. Umarım çok yağmur yağar. Umarım. Bayağı bir yağış olur. Barajlar dolar. Hiç bana mesaj gelmiyor. Yazamıyor musunuz? Niye ben görmüyorum? Bir yeri kapamışım acaba? Canlı sohbet. Ah tamam ya, buradaymışsınız. Hoş geldiniz. Ah, evet. Borges'ten. Borges mi? Borges mi okunuyor, Borges mi? Borges diye okuyacağım ben. Ses yok mu? Nasıl yani? Var ses. Ses yok mu çocuklar? Mecidiyeköy'e. Ben Mecidiyeköy'e ne zaman gittim ki? Ya bana şey yapabilirsiniz gerçekten yani hani gördüyseniz Karolin Hanım falan diye. Yani olmadık yerlerde tanıyan insanlar çıkıyor. Sesim boğuk geliyor. Ee, lütfen ses konusunda bir, bir iki yorum daha alabilir miyim?
Ses kötü geliyor. Uğultu var seste. Ya şu mikrofon hep sorun oldu. Yani bunu, bakın bu mikrofon Merkür Retro'da geldi bana. Yani ben bunu alırken aslında Merkür Retro'da almayacaktım ve bu benim elime Merkür Retro'da ulaştı. Ve Merkür Retro'da ulaştığı için hep sorun sıkıntı çıkıyor yani. Ya boğuk geliyor, ah yine duy- duyamıyorsunuz. Şimdi daha mı iyi? Nasıl şu anda? O zaman ben bunu çıkarıyorum bağlantıyı. Çıkarıyorum. Kuyudan. İşte. Çıkardım. Ses nasıl? Düzeldi mi? Omzum çok fena. Eee, düzgün profesyonel masaj almam lazım. Şu anda da kötü mü? Düzeldi. A! Tamam ya. Tamam. Şu an nasıl ses? Şu an ses nasıl? Tamam değil mi? Çünkü buradan bir müzik açtım. Eee, şu an iyi olsa gerek çünkü kısıtlayacak hiçbir şey yok. Tamamdır. İyi, başlayabiliriz. Ah, evet, ne diyordum? Bu sol tarafım, sol omzum, kolum çok fena. Geçenki aparat ya işte şey yapıyor, aaa, size söyleyeyim yani Merkür Retro zamanı hiçbir elektronik eşya almayın. Gerçekten yani ben almadım, bana geldi. Bazen hediyelere gelen hediyenin zamanlamasını ayarlayamıyorsunuz ve, eee, böyle olunca da Merkür Retro'da geldi. Merkür Retro'da gelmiş bir mikrofon daha var. Onda da sorun çıkıyor. Eee, teşekkür ederim. Eee, beni ilgiyle takip ediyorsanız, eee, mesajınızın biraz daha ön plana çıkmasını istiyorsanız, eee, burayı renklendirebilirsiniz. Renklendirerek, eee, süper teşekkür falan böyle şeyler yapabilirsiniz. Özellikle ben bunların, eee, pembe ve kırmızılarını daha çok seviyorum. Yani turuncusu var, fena değil. Sarı, turuncu, pembe çok severim. Kırmızı çok severim. Bu renkleri çok seviyorum. Ne olduğunu anlarsınız girdiğiniz zaman. Evet. Ya bugün biraz, eee, şöyle diyeyim, resim yapıyordum falan, doğal halimde şey yaptım yani üzerimde bir tişört, bir kot etek falan, ince bir pembe çorap var, fileden değiştim falan yani. Hep doğal bir halde, eee, yayın açıyorum. Evet, şöyle birazcık daha mı mesajlara bakayım. Evet.
Şimdi ben size Borges'ten olağanüstü masallardan okuyacağım. Bunlar bir seçki. Şöyle bir arka kapağı okuyayım. Borges, Shakespeare'in herkesin toplamı yani hiç kimse olduğunu söylemişti. Peki Borges kim? John Updike'ın dediği gibi dünya edebiyatının devi mi? Yoksa George Steiner'ın dediği gibi Poe ve Baudelaire'den sonraki en büyük düşçü mü? Borges ve Casares Uzak Doğu'dan, Avrupa'dan, Amerika'dan ve Arap dünyasından değişik zamanlara ait metinleri yan yana getirmişler. Olağanüstü masallar yapmışlar. Gelecek düşlerin hatırlanışı, geçmiş düşlerin unutuluşu, yabancı ifritler, ev ifritleri, kişinin kendi ifritleri, inanç ve inkarlar antolojisi yani düşler antolojisi. Yani bu kitap böyle bir kitap. Ee, ve buradaki yani bunlar Borges'in yazdıkları değil, onun topladıkları böyle şeyler diyebilirim. Ee, size de ben hatta böyle Borges'in e, şeyini okuyacağım, böyle ilk ön notunu da okuyayım ki. Yazının sunmak zorunda olduğu birçok hazdan biri anlatıl, anlatınınkidir. Bu kitap türün bazı örneklerini okuyucunun önüne koymaya çalışacak. Bazıları düşsel, bazıları tarihsel olaylar. Amacımız için Doğu'nun kadim ve cömert kaynaklarını da ihmal etmeden çeşitli uluslar ve çeşitli çağlara ait metinleri sıkı bir sorgudan geçirdik. Kısa olmaları şartıyla anekdotlar, meseller ve anlatılanların hepsini buyur ettik. Anlatılan, al, anlatının özü böyle düşünmeye cüret ediyoruz. Bu parçalarda bulunacaktır. Gerisi epizodik örnekler, psikolojik analiz, zamanlı ve zamansız sözel süstür. Ey okuyucu, biz bu sayfaların bizi eğlendirdiği gibi sizi de eğlendireceğine inanıyoruz. Evet. Ben şimdi buradan öncelikle ilk masalı okuyacağım. Bir sayfa. Sadece bir sayfa. Sonra bir masal daha okuyacağım. Wu Cheng'e ait ve bin beş yüz beş bin beş yüz seksen yıllarından bir masal bu. Ölüm Hükmü isminde ve ejderhalı bir masal.
O gece imparator düşünde saraydan çıkarak en seçkin ağaçlarla donatılmış bahçenin karanlığında dolaştığını gördü. Birden bir şey ayaklarına kapanıp himmet diledi. İmparator konuşmasına müsaade edince niyazkar bir ejder olduğunu belirtip yıldızların kendisine ertesi gün gece çökmeden imparatorun bakanı Wei Cheng tarafından başının kesileceğini bildirdiklerini sözlerine ekledi. Düşte imparator onu koruyacağına yemin etti. Uyanınca imparator Wei Cheng'i istedi. Kendisine Wei Cheng'in sarayda olmadığı söylendi. İmparator bakanı hemen saraya çağırdı ve ejderi öldürmesine mani olmak için bütün gün meşgul etti. Akşam çökerken de ona bir el satranç oynamayı önerdi. Oyun zorlu ve uzun geçti. Bakan yorgun düştü ve uyuyakaldı. Bir gök gürültüsü yeri salladı. Peşinden iki yüzbaşı ortaya çıktı. Kanlar içinde devasa bir ejder başı taşıyorlardı. Kanlı başı imparatorun ayaklarının dibine fırlattılar ve bağırdılar. Gökten düştü. Şimdi de gök gürültüsü ve şimşek var ya. Gökten düştü. Bu sırada uyanan Wei Cheng hayretler içinde başa baktı ve şu tespiti yaptı. Ne tuhaf, düşümde böyle bir ejder öldürüyordum. Böyle bir e, masal gerçekten ilginç. Yani şey gibi, kaderin önüne geçemezsiniz diyor. Böyle ben e, ana fikrini yorumlayabilirim. Bir tane daha masal okuyacağım. Ee, yine bir Çin masalı okuyayım seçkiden. Evet, bu da bir Çin masalı. Okuyayım. Ondan sonra Çin'in Tang, Hunan eyaletinde devlet memuru olan Chang Yi'nin kızıydı. Kızın Wang Chu adında zeki ve yakışıklı kuzeni vardı. İki kuzen birlikte büyümüşler ve çocuğu çok seven ve takdir eden Chang Yi, Wang Chu Chu'yu damadı olarak kabul edeceğini söylemişti. İki genç bu sözü duydu ve zihinlerine kazıdı. Kız ailenin tek çocuğuydu ve bütün zamanını kuzeniyle birlikte geçiriyordu. Sevgileri günden güne büyüdü ve çocukluktan çıkma vakitleri geldiğinde ilişkileri aşka dönüştü. Ne yazık ki etrafta bunu fark etmeyen tek kişi kızın babası Chang Yi'ydi. Bir gün genç bir memur kızıyla evlenmek için Chang Yi'den izin istedi. Önceki sözünü unutmuş olan ya da artık sözünü önemsemeyen baba bu evliliğe rıza gösterdi. Xiang, Shimiang aşkı ve evlatlık görevleri arasında bocalayarak ölümcül bir kedere gömüldü. Genç adamsa öylesine büyük bir çaresizlik içinde kaldı ki sevgilisinin başka bir erkekle evlenmesini seyretmektense memleketi terk etmeye karar verdi. Bir yığın bahane uydurarak amcasına başkente gitmesi gerektiğini söyledi. Amcası onu caydıramayınca biraz para ve hediye verdikten sonra onun için bir veda yemeği verdi. Şölen çaresiz haldeki Wang Chu'nun acısını ateşledi ve onun umutsuz bir aşk ilişkisine bel bağlamaktansa bu diyardan çekip gitme kararını pekiştirdi. Genç adam bir öğleden sonra yardımcısıyla birlikte denize açıldı. Gece çöktüğünde sadece birkaç mil yol almışlardı. Biraz dinlenmek için yardımcısına tekneyi bağlamasını emretti. Fakat Wang Chu bir türlü uyu- uyuyamadı. Gece yarısına doğru yaklaşan ayak seslerini işitti, kalktı ve karanlığa doğru seslendi. Kimdir? Gecenin bu vaktinde gelen kimdir? Bir kadın sesi. Benim Şi Xianyang diye karşılık verdi. Şaşkın ama sevinçten çılgına dönmüş Wang Chu kızı tekneye aldı. Kız tüm hayatı boyunca onun karısı olmayı beklediğini ve umutla yaşadığını, bu umutla yaşadığını, babasının adil davranmadığını ve ayrılmalarına dayanamadığını anlattı. Ayrıca Wang Chu'nun yaban ellerde tek başına kalmanın verdiği acıyla intihar edebileceğinden korkmuş olduğunu da belirtti. Böylece genel hoşnutsuzluğu ve anne babasının gazabını göze almış ve nereye giderse gitsin onun peşinden gelmeye karar vermişti. Yeniden birleşen çift mutluluktan uçarak E, Sveçvan mı diyeyim buna? Seşvan'a doğru yollarına devam etti. Ya Çincem yok tabii. Çince yok. <laughs> Devam etti. Mutluluk dolu beş yıl geçti. Genç kadın Wang Shu'ya iki çocuk verdi. Ama mutluluklarını gölgeleyen tek şey yıllardır ailesinden hiç haber alamayan ve her geçen gün babasını daha fazla düşünmeye başlayan Xianyang'ın üzüntüsüydü. Genç kadın anne babasının hala hayatta olup olmadıklarını bile bilmiyordu ve sonunda bir gece içini kemiren kaygıları kocasına açtı. Ne de olsa ailenin tek kızıydı ve büyüklerine saygısızlık etmiş olduğu için derin bir acı duyuyordu. İyi bir evlat yüreği taşı İyi bir evlat yüreği taşıyorsun ve duygularını anlıyorum dedi Wang Shu. Aradan beş koca yıl geçti, sanırım artık bize kızgın değillerdir. Hadi hazırlan da memleketimize dönelim. Xianyang çok sevindi ve yolculuk için çocuklarıyla birlikte hazırlandı. Tekne memleketlerine vardığında Wang Chu, Xianyang'a anne babanı nasıl bir ruh durumu içinde bulacağımızı bilemeyiz dedi. En iyisi ben önden gidip duruma bir göz atayım. Evi gördüğünde genç adam yüreğinin yerinden fırlayacakmış gibi olduğunu hissetti. Wang Shu kayınpederini gördü, onun önünde saygıyla diz çöküp affını diledi. Xiangyi şaşkın gözlerle onu süzdükten sonra sen neden söz ediyorsun dedi. Xianyang geçen beş yıldır koma halinde yatakta yatıyor ve bir kez bile ayağa kalkmadı. Size anlattıklarımın hepsi gerçek dedi Wang Shu. Xianyang çok iyi ve teknede bekliyor. Shang Yi ne, Shang Yi ne düşüneceğini bilemedi ve kızını görmeleri için iki nedimeyi yolladı. Nedimeler onu gözleri ışıl ışıl en güzel giysileri içinde teknede beklerken buldular. Xianyang onlardan anne ve babasına en derin sevgilerini iletmelerini istedi. Hayretten neredeyse küçük dillerini yutacak gibi olan nedimeler eve dönüp gördüklerini anlattılar. Duyduklarıyla Shang Yi'nin aklı iyice karışmıştı. Bu sırada hasta kız haberlerini işitmişti. Bu sırada hasta kız haberleri işitmişti. O anda hastalığından iyileşme belirtileri gözükmeye başladı. Gözlerinde yeni bir ışık belirdi. Yatağından kalktı ve aynasının önünde giyindi. Gülümseyerek ama tek bir kelime etmeden tekneye doğru yürümeye başladı. Aynı anda teknedeki kız eve doğru yürüdü. İki kız nehir kenarında buluştular. Birbirlerine sarıldılar ve iki vücut birleşti. Ve böylece eskiden olduğu gibi güzel, sıhhatli ve gençlik dolu tek bir Xianyang ortaya çıktı. Anne babası bu duruma çok sevindiler ama söylentilere mahal vermemek için uşaklarına dillerini sıkı tutmalarını tembih etmeyi ihmal etmediler. Wang Chu ve Xianyang birlikte kırk yılı aşkın mutlu bir hayat sürdüler.
Tang Hanedanlığından bir masal, milattan sonra altı yüz on sekiz ve dokuz yüz altı yılları arasındanmış. Böyle bir masal. Evet. Bugünlük masal yayınım burada bitiyor. Çinli prenses mi? Bilmem, Çinliye benziyor muyum? Saçımı ördüm yandan. Ee, hani böyle Çin'e bilmiyorum yakışır mı? Pembeler falan giydim. Ejderhalar, mejderhalar vardı gerçi ama. Evet, masal bitti. Bir de zaten izleyiciniz gitti yani. Başta çok daha fazlayken sonradan ayrıldınız. Ben de burada masal yayınını bitiriyorum. Herkese güzel bir hafta sonu diliyorum. İyi geceler. Evet. Evet, herkese iyi geceler.